Gaziantep Büyükşehir Belediyesi katlanabilir bisiklet mal alımı ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize iki istekli teklif vermiştir. Sümeyye Özer, ikincisi ise Nazmiye Can Sunar. Şimdi Sümeyye Özer'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, Sümeyye Can Özer 430 bin Türk Lirası teklif vermiştir. Teklifine uygun diyoruz. Şimdi yeter bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Sümeyye Özer'in yeter bilgiler tablosunu açtık. İmza beyannamesi var. Ticaret sicil bilgileri var. Teminat mektubunu vezneye yatırmış ve tutarı yeterli.
Yeterli.
Buna ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeter bilgiler tablosu var diyoruz. Şimdi ikinci teklif sahibinin teklifini açıyoruz. Nazmiye Can Sunar. Teklif mektubunu açıyoruz. Nazmiye Can Sunar'ın teklifi 358.750 Türk Lirası. 358.750 Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Şimdi yeter bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Evet, yeter bilgiler tablosunu açıyoruz. Nazmiye Can Sunar'ın yeter bilgiler tablosunda imza beyannamesi var. Geçici teminat mektubunu vezneye yatırmış ve tutarı yeterli, buna ilişkin bilgiler de var. Evet, yeter bilgiler tablosu da var diyoruz. Evet. Dolayısıyla birinci oturumu sonlandırırken işin yaklaşık maliyetini okuyorum. 362.500 Türk Lirası, 362.500 Türk Lirası. Teşekkür ediyoruz. Tamam, kapatabilirsin.